Alfatır cübüne sarılıp ağlayan kardeşimiz. <laughs> tabii ben de biliyorsunuz ağlarım Ömer. Evet, evet, evet. Gururumdan ağlıyorum. <laughs> var mı burada Türk'ten başka yardım veren? İnan buraya zor geliyor? Bak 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 bak. Görüyor musun? Var mı? Macaristan yan tarafımız var mı? Yok, yok. Çekoslovakya'nın var mı? Almanya'nın var mı? Var mı Almanya'nın? Yok hiç kimsenin bir tek Türk. Ne kadar büyük bir ülkenin insanıyız biz. Evet. Gördün mü başka bir ülkenin yardım arabasını gördün mü? Çadırını gördün mü? Hastanemiz var burada. Bak. Görüyor musun? Gurur duyuyorum. Dünyanın en büyük ülkesinin arabası bu. Evet. Başka hiçbir ülkenin böyle bir hizmeti yok burada. Bakın görün. Görün. Şu insanlara para yüzünden yardım yapılmaz. Bu bir Allah aşkı. Türkiye'den, Türk bayrağından başka bayrak yok burada. Sallanmıyor. İnsanların yüzü gülüyor yani. Ellere bir yiyecek alıp da doyduklarında bakın. Hiç bir ülkenin bizden başka bak ne büyük bir ülkenin ne büyük bir ülkenin insanları iş. Görüyor musunuz beyler? Çalışınca oluyor Kocaeli Büyükşehir